Medyen'de bir kuyu, iki kadın ve tek cümlelik dua. Kasas suresinde Musa Medyen suyuna varır. Çobanlar sürülerini sularken iki kadın kenarda bekler. Musa sorar: "Siz neden bekliyorsunuz?" Onlar da net söyler: "Çobanlar sulayıp çekilmeden biz sulayamayız. Babamız da çok yaşlı olduğu için hayvanlara biz bakıyoruz" derler. İşte dua bu sahnenin tam arkasından gelir. Musa onların hayvanlarını sulayıverir. Sonra gölgeye çekilir ve ayette geçen duayı eder. Ey Rabbim! Bana lütfedeceğin her türlü hayra muhtacım. Sonra kızlardan biri utangaçça geliyor. "Babam sulamanın karşılığını vermek için seni çağırıyor." Musa gidip başından geçenleri anlatır. Kızlardan biri de onu işe aldı, güçlü ve güvenilir diye öneriyor. Ardından Musa'ya 8 yıl çalışma karşılığında evlilik teklifi yapılıyor. İyiliği yaptıktan sonra sonucu Allah'tan beklemek, hayrı O'ndan istemek. Bu dua darlıkta ve yeni bir başlangıç eşiğinde okunur.